Safiye, bunlar aylardır gizlice fan fin fin fon konuşuyorlarmış.
Aylardır mı? Cincinnati Yıldız.
Yıldız. Yıldız! Bize bunu nasıl yaparsın?
Ya baba biz o gün zaten sana söylemek...
Sus bana, cevap verme. Ben seninle kusuluyum. Ben sana kusuluyum diyorum. Kusuluyum sana ben. Gelip babasından kızı isteyecek. Yüzüğünü takacak. Nikah davetiyesini bastıracak. Ha sonra illa istiyorsa gitsin evlenme teklif etsin.
He Yaşar, he, he. Önce isteyecek, sonra da havasını alacak. Ben o cadı karıya değil kızımı, günahımı vermem.
Eh, kutlasaydık var ya, bu mücevher gibi kıza dünyanın en güzel mücevherini alırdım. Çünkü sen dünyanın en güzel mücevherlerine layıksın Alara.
Kaşıkçı elması falan gibi mesela.
Ne elması kızım? Meyve mi alacağız manitamıza? Altın maltın takı maka öyle şeyler diyorum ya. Hem Fidayda ablam da acık susardı o zaman.
Evet, o değer veriyor öyle şeylere. Boş ver Gündüz.
Ne demek İlayda anneler günde beni ziyarete gelmiyor?
Ne alakası var Gizem abla ya?
Nasıl ne alakası var oğlum? İlayda benim gelinim. Ben onun kayınvalidesiyim. O gün yarım saatte olsa bir gelip eline bir çiçeğini, hediyesini alıp ziyaret etmek durumunda. Ne demek ki anayım ben burada ya? Adettendir bu. Ben saçımı süpürge etmişim, ben yememişim, yedirmişim.
Yememişim, yedirmişim ne be Gizem?
Geçen gün mutfakta bir tane avokado kalmıştı. Tam ben yiyecektim. Ozan eline attı. Değil mi Ozan?
Evet, hatta sen mi yiyeceksin Gizem abla dedim.
Ben de dedim, yok oğlum sen ye dedim. This is my avocado demedim. Bu oğlanın üzerinde bir sürü hakkım var benim. O kız anneler gününde gelecek, kusura bakmasın.
Şimdi <clears throat> sen çok genç olduğun için Gizem abla, e, İlayda herhalde e, seni böyle bir kayınvalidesi olarak göremiyor.
Kayınvalidesi değilim zaten. Annesi sayılırım. Ben nasıl Zahide'mi yarı anne olarak görüyorum? Çünkü zaten kaynana anne yarısıdır. Kayın anne. Kayın eski dilde bir bölü iki demektir.
Kız uydurma. O anne yarısı dediğin şey teyzedir.
Ay bana ne teyzeden be? Teyze neymiş? Teyzeler günü var mı? Yok. Bana da sorarsın Haziran'da düğüne niye gelmedin diye. Benim anneler günüme gelinmiyorsa ben dış kapının mandalının düğününe niye gideyim? Ve bir mandalı oğluma niye gelin diye alayım mesela? O da saçma bence.
Atmasaydın kadını keşke ya. Annen sonuçta. Seni dokuz ay karnında taşımış bir insan.
Sen de otuz yıldır o böbreği karnında taşıyorsun ama bana hediye almak için satmaya hazırsın Gündüz.
O şekilde düşündün, öyle bir denklik kurdun tabii, anladım.
Sen benim için neler yapmayı göze almışsın. Ben de senin için bunu yaptım. Pazar günü birlikteyiz ve ben çok heyecanlıyım ya.
<laughs> Sen bir de benim heyecanımı düşün. <laughs>
Nasıl Gizem Hanım düğüne gelmeyecek? <laughs> Bu bir skandal.
Hadi. Daha iyi değil mi ya?
Herkes bizi tepe koyar çalar. Derler ki oğlanın üvey annesi kızı istemiyormuş. Ben Gizem Özpamuk gibi bir tiplemenin beğenmediği gelin konumuna mı düşeceğim o zaman? Hello, İlayda Çıkrıkçıoğlu. Aa, fare daha küsmüş, dağın haberi olmamış. Ama tüm misafirler sabaha kadar dedikodu yapmışlar. Daha bunalımda, daha yine uyku ilacına başlıyor. Olmaz öyle şey.
Yer yer hadsiz, yer yer özenti, yer yer maddiyatçı, yer yer kendini bir halt sanan ama sevdiğimiz bir kardeşimsin.
Abi sevdiğim kardeşimsin diyorsun da sanki böyle nefret ediyormuşsun gibi geldi kulağa.
Lan aylardır kızımla görüşüyormuşsun, madalya mı takayım? Vallahi bak gündüz duymasın, seni kum torbası yapar.
Aman abi sakın. Zaten sen de münasip görürsen en yakın zamanda anamla gelip Allah'ın emriyle Yıldız Hanım'ı isteyelim diyorsun.
Ananla konuş, bir an önce gelin, mahallede laf çıkmasın. O yüzüğü takana kadar da görüşmek yok.
Yaşar, Yaşar hırsız girdi. Komşular! Yetişin komşular! Peşi bir yer tam gitti. Komşular!
Sen beni sevmiyormuşsun. Bu benim başıma ilk defa gelen bir şey. Beni sevmeyen bir insan.
<laughs> Ben? Ne demek? Ay Gizem Hanım, benim kalbim o kadar temizdir ki. Ay, sizi değil yani bayağı seri katilleri bile sevebilirim.
Benim bir üstüm seri katil mi? Benim bir kötü modelim seri katil mi? Ben o kadar korkunç bir insan mıyım?
E, e, o, hayır canım, estağfurullah. Ay, ya ben sizle yakınlık kurmak istiyorum Gizem Hanımcığım.
Bana anne de.
Anneme?
Ne oldu, zoruna mı gitti?
Yo, zoruma gitmedi de hani zor geldi. Anne. Hani Gizem Hanım daha kolay. Ayrıca sizin kadar genç, güzel bir kadına anne yani. Olur mu hiç ya?
Ay ben bu güzel lafları o kadar çok duymuşum ki. on sekiz yaşından beri ben bu iltifatları o kadar duymuşum ki gerçekten. Ben sevgi peşindeyim. Ben günübirlik ilişkilerin insanı değilim. Lütfen beni bir daha aramayın beyefendi.
Gizem Hanım ne diyorsunuz?
Güvenlik kamerası kayıtlarına bakacaktınız.
Ee, işte yirmi beş kamerada sadece sizin evin önündeki arızalı çıktı.
Allah Allah. Sadece bizim evin önündeki arızalı. Bu sizin şirketin içinden bir organizasyon olmasın?
Bir beşi bir yerde içinde.
Hey, sen kimin malını aşağılıyorsun? Altın kaç lira oldu senin haberin var mı?
Hanımefendi, güvenlik kamerasının kayıtlarını kurtarmaya çalışacağız. Ne oldu göreceğiz.
Nasıl? Bozuk kameranın görüntülerini nasıl?
Özel yazılımcılarımız var. Pazartesiden önce olmaz ama.
Ben sizle böyle ortak ilgi alanlarımız olsun istiyorum.
İletişim kuralım istiyorum.
Çok doğru söylüyorsun. Benim e, ilgi alanım olarak mesela moda var.
Ah.
Ama sen pek <laughs> modayı sevmiyorsun <laughs> gibi öyle bir halim var.
Niye? Aa, benim tarzım çok hoş bulurlar.
Çok hoş. E, altmış yaş ve üstü için çok hoş.
Ne demek o?
Şekerim ya ne bileyim biraz aç diyorum. Ne bu böyle sürekli yerlere kadar etekler, buralara kadar hırkalar. Yani bu yaşta bilmiyorum bir minini giy, bir dekolteni giy. Sonra ileride yavaş yavaş oran buran sarkınca bunlara dönersin.
İşte ben o şekilde bakmıyorum Gizem Hanım.
Kız şimdiden mi sarkık? Yapma be.
Aa, hayır canım, ne münasebet.
Anacığım sıkıntı yok. Bazısının da öyledir. Her şeyin bir çaresi var. Doktora gitsen, şu an ameliyata girsen bütün kol içi, bacak içi, popo, göğüs hepsini kaldırır, seni düğüne yetiştirir. Dert değil.
Gizem Hanım, ameliyat falan düşünmüyorum. Ay, benim vücudum gayet fit. Ama hoş görünmek için vücut hatlarımı göstermeye gerek olduğu kanısında hiç değilim.
Yanılıyorsun. Çünkü niye? Suratında da ahım şahım bir şey yok. Bak dost acı söyler, kusura bakma bebeğim. Ha, çirkin misin? Hayır, haşa. Güzelsin, sıkıntısız. Ama ifadende meymenet yok.
Meymenet mi yok?
Şimdi şekerim hiç yok demiyorum. Şöyle ifade edeyim, meymenet eksikliği var. Ki bu bir sıkıntı değil. Mesela bende de C vitamini eksikliği var, olabilir.
Siz bana meymenetsiz mi diyorsunuz?
Ama bunu dert etme, bunun seninle alakası yok. Belki ırsidir.
Meymenet yok ha? <laughs> Böyle bir şey yok biliyorsunuz.
Nasıl yok? Ee, bu A V M'de meymenet bulabileceğimiz bir yer var mı acaba?
Hmm. Ya bu sezon başında bizde vardı ama bütün bedenleri bitti.
Şaka herhalde. Meymenet vardı bitti ha?
Hı hı. Ya bu çevrede çok gidiyor. Eksikliği yaygın olduğu için çok talep var.
<laughs> Ne yaşıyorum ben şu an? Ne yapıyorum?
Canım gelin oldun gidiyorsun. Ne yapacaksın? İşte kayınvalide gelin ilişkisine hoş geldin İlaydacığım. <laughs> Tekincim canım, formlusun.
Kendi hatanızı örtemeyeceksiniz. Güvenlikli bir siteye hırsız giriyor. Ve üstelik bir genç kız odası orası. Allah korusun. Değil mi Gündüz? Bir şey desene oğlum.
Abla yani şimdi hırsız belli ki yani kötü niyetli biri değil. Korkmuş kaçmış zaten. Belki ergen bir şeydir yani öyle şeydir yani.
Gündüz sosyeteye girdik, iyice kulak memesi kıvamında bir tip oldun sen ya. E eskiden olsa güvenlik şirketiyle devreye gezer, tipini beğenmediğini de döverdim. Bu ne ya? Bunu ödeyeceksiniz. Sağ ol canım benim, sağ ol. Ben bugün pek gezmeyeceğim. Ha bir tek damat adayını bir yerde yakalarsam baş başa konuşmayı düşünüyorum. Planım o yönde.
Damat adayı. Ha, damat kolay aslında. Damatta bir şey yok da kayınvalide zor be.
Husband mother very difficult.
Tam da üstüne bastın.
Gluten görmeyeceğim o evde. Bu konuda gerçekten çok ciddiyim. Vallahi ortalığı yıkarım. Allah!
Başıma gelenler, sen ne karışıyorsun ayol çocukların işine?
E işte sizin taklidinizi yapıyorum. Sizin gibi yapıyorum. Husband mother'lık yapıyorum. Ne var?
Ne saygı kaldın, ne töre.
Bana anne de.
Yok.
Gizem anam de.
Yok.
Gizem anacığım de.
Yok.
Gizem mother de.
Gerçekten.
Ya ama ben de bütün alternatifleri sunuyorum. Sen hiçbirini beğenmiyorsun şekerim. Ne bu böyle ya? Sen beni sevmiyorsun ve anneler gününde de gelmeyeceksin değil mi?
Ay hayır olur mu öyle şey? Ay aşk olsun.
O kadar eziyet çekiyorum. Zaten konuşlarım ağrıyor.
Ya Gizem Hanım, kuluşlarınız mı ağrıyor size?
Ha, biraz böyle bu aralar acık.
Ay olmaz. Ay vallahi içim rahat etmez Gizem Hanımcığım. Ben bir şifacı hanım tanıyorum. İyi, ay kadın mucize.
Gerçekten. O kim? Bak dudağına azıcık dolgu yaptır, göz kenarına azıcık botoks yaptır, şurası kalksın. O kadar büyük değişiklik olur ki. Ha bir şeye benzer misin? Yok. Yine bir şeye benzemezsin. Kusura bakma. Açık açık söylemem lazım. Ama bir derlenir toparlanırsın bacım. Bak sağlık, tıp, estetik, güzellik bu konulara girmişsin. Biraz derle topla kendini, böyle olmaz.
Ben o her yeri yapılı, sahte, boyalı güzellere benzemem.
Yok, güzellere kesinlikle benzemiyorsun. Güzellikle hatta alakan yok. Hiç sıkıntın olmasın bu konuda. Sen ne boyalı güzel filan ne, sen bana laf mı çaktın? Ne yaptın sen? Laf çaktın sen bana.
Yo, yo haşa. Ben boya güzelisin, Allah makyajsız göstermesin demiyor.
Ha demiyor.
Dişlerine bakınca canım havuç çekiyor demiyor.
Demiyor.
Bir dudağın yerde, bir dudağın gökte hala botoks peşindesin demiyor.
Onu da demiyor, okey.
Ben sadece anlamam, ben şifacıyım diyorum.
Hasta bakacaksan burada bakma. Gerçekten anam böyle muayenehane mi olur? Ne izbe yer burası be.
Bura bizim ev.
Yemin et. Anam kız. Ay Allah kurtarsın. Tövbe ne hayatlar var be, görüyorsun ne hayatlar var. Ay bu artık ev demeyelim buraya da bu homeless'in bir tık üstü. Hani homeless değilmiş de buraya sığınmış gibi. Bir tık üstü yani. Vah vah. Sen vizite ücreti kaç para alıyorsun kişi başı?
beş yüz T L.
Aa iyi ucuz. Ha yok sen bana indirim yaptın. Ay kıyamam. Ben sana tabii güzel tavsiyeler verdim. Güzellik falan. Sen beni sevdin, indirim yaptın. Sağ ol canım. Oo göbeği de salmışsın. Kız bu ne bu yaşta daha? Bir pilates milates yap anacığım, biraz bak kendine. Bak diyorsun ki kişi başı beş yüz lira alıyorum. Günde on kişi gelse ne eder? beş yüz ki on çarpı beş yüz kişi eder. Bayağı bir on tane beş yüz lira eder ki bayağı bir para şu anda tam çıkaramadım ama üstüne başına bir şey alırsın, bir giyinirsin, edersin. Bu ne rezalet böyle ya? Etrafı da çöp yapmışsın. Bütün her taraf kavanozlar, boş yoğurt kapları, bilmem neler. Çöp ev olmuş burası. Ne bu be?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ben bezleri yollarım arkadan ya. Ne yapsan sen beklemesen gitsen mi acaba ha?
Yok kız iyiyim ben, mutluyum, güzel muhabbet ediyoruz ve aman acelem yok. O çay ne öyle orada? Yapışık mı o eline? Sen doğuştan bir şey mi o? Doğuştan öyle mi doğdun sen?
Ah.
Sonradan mı yapıştırdın? Ne yaptın? Sen mi ki yapıştırdın onu? Ne yaptın oraya? <laughs> Onu ayırmak için ameliyat oluyor muymuş? Ameliyatla onu ayırabiliyorlar mı? Sen o ameliyat için mi para biriktiriyorsun? Onun için mi hiçbir şey harcamıyorsun kız? <laughs>
Oy.
Pasta bitti, pasta bitti. Yok. Ben geldiğimden beri elli tane yedin. Aa, hep gluten bunlar. Kızım gluten çok zararlı bir şey. Sen glutenden böyle erken yaşlanmışsın. Ben çözdüm seni. Senin omega üç alman lazım. Somon yemen lazım. Biz Norveç'ten getirtiyoruz. Çok güzel. Sen de oradan getirt, onu ye, tamam mı? Bak hatırlamazsın sen, ben sana şöyle hatırlatayım. Norway twelve points. Hah, oradan aklına gelsin Norveç somonu yiyeceğim diye. Pasta pasta yok, bitti.
Hanımefendi!
Efendim?
Ben anladım senin kulunçta ne var.
Neymiş?
Rahat bırak.
Seni mi? <laughs>
Allah'ın adını verdim bir sus ya.
Tamam.
Ah, kollarımı da birleştiriyorsun.
Böyle mi? Tamam.
Heh, benimle beraber say.
Sayıyorum.
Bir, iki, üç.
One, two, three.
Ben yarın sabah uçağıyla Paris'e mi gidiyorum? Şu an mı söylüyorsun bunu bana?
E ben gidemiyorum. Annem İlayda gelsin dedi.
E ama anneler günü.
Annem Paris'te zaten. Başka kimin anneler gününe gideceksin?
Oo, Gizem abla düğünde yok. Okey.
Hayır olmaz. Hepsine yetişeceğim. İlayda Çıkrıkçıoğlu'yum ben.
Ee, abla dönüş uçağı akşam yedide.
Yedide. E dört buçukta annemden çıksam yedide uçağa yetişirim. Onda İstanbul'dayım. Trafik bile sıkışsa on birde Gizem Hanım'a yetişmiş olurum.
Hayatım saat farkı var. Bir saat ilerideyiz.
Ay kahretsin!
Ama bak hiç rötar olmazsa gece tam saat on ikiyi vurmadan ve Gizem abla bal kabağına dönüşmeden yetişebilirsin.
Bal kabağına dönüşmeden mi?
Makyajını silmeden yani. <laughs>
Ay Ozan.
Ne yaptın o işleri?
Pişiyorum, ne yapayım?
Böyle sevgililik mi olur ya? Ben İlayda'ya dövme yaptırtıyor muyum?
Birincisi, İlayda değil dövme, siyah hocayı bile skandal olarak görüyor. İkincisi,
Evet.
siz sevgili misiniz? Sevgisiz sevgililik mi olur?
Sana söylemiştim. Sosyal hayat, sorumluluklar şu bu. İlayda benim sosyal sorumluluk projem demiştim sana. Berk ne peki? Doğal hayatı kurtarma projesi falan mı?
Belki biz doğayı kurtarırız da siz neyi kurtaracaksınız?
Galiba ailemin geleceğini.
Ailenin geleceği zaten garanti. Sen hiç kendi geleceğini düşündün mü?
Yani gittikçe panikliyorum. İlayda da öyle herhangi birisi değil ki. İlk tanıştığımızda ben çok kötü kaptırmıştım kendime. Zaten son yıllarda iki kızdan çok etkilendim. Biri İlayda,
Öteki?
Söyleyeyim mi? Var mısın? Uyumayalım sabaha kadar. Bu mu?
Girme bu toplara Ozan. Bir aya düğünün var, girme. Sonra bunları yapıp Berk'e laf etme.
Gündüz! Melike dövme yaptırmış.
Ne?
Oha!
Ne dövmesi kızım?
Vallahi bir arkadaşı aklına girmiş. Nasıl bir arkadaşsa artık o. <laughs> Ben ayrıntısını sormadım, sen sorarsın diye. Ben komşusu olarak abisini söylemeyi borç bildim sadece.
Melike?
Abi bir şey değil ya. Bir yavru kedi dövmesi minik.
Ay, kedidir o kedi. Mi diyeyim, öyle mi diyeyim istiyorsun?
Belki bana anneler günü hediyesi almak için gitmiştir. Hani burada bana layık böyle istediği gibi bir şey bulamadıysa.
Bence tam tersi Gizemciğim yani. Özellikle anneler gününde sana gelmemek için gitti.
Tabii. Bahane buldu canım. O gün ben İstanbul'da değildim diyecek.
Vah vah vah! Bu kadın bunu hak etmiyor.
Aman kızım! Ay her gelin senin gibi değil. Güzel kızım benim.
Vallahi bunun düğününe gitmek artık onursuzluk olur Gizem. Seni adam yerine koymuyor mu? Ne yapıyor bu kız ya?
Aman! Ay ben olsam o düğüne gitmem. Hatta tam tersi ve misilleme yapar. Düğün günü ben kaçarım seyahate.
Kesinlikle.
Zaten anne de demedi. İnat etti bir kere demedi.
Ay ne kadar ayıp. Ayol senin elinde büyüdü Ozan.
Gerçi ben de onun suratında meymenet yok dedim.
Ne?
Altınları ben aldım Melike.
Yok artık.
Evet. Manitaya doğum günü hediyesi vereceğim akşamüstü. Ama geri alacağım.
Hediyeyi.
He. E, kabul etmeyecek çünkü. <laughs> Neyse orasını boş ver. İşler karışıyor Melike. Yarın sabah güvenlik kamerasının görüntülerini geri getireceklermiş. Benim beşi bir yerde alırken pencereden kaçarken çekilen görüntüler.
Ablamla eniştem delirir.
Ya yemişim eniştemle ablamı ya. Güvenlik şirketi bana tazminat davası açarsa var ya yanarız. Yanarız, yardım etmen lazım.
Ne yapayım ki ben?
Ben onlara bu dünyayı dar edeceğim.
Sen arama orayı birkaç saat artık.
Bir dakika Melike. Melike. Bu düğme mi? Bu düğme. Bunun çikolata çıktığını söyle. Çıkartma olduğunu söyle. Söyle.
Söyleyemiyorum abla.
Melike. Gerçek bir dövme mi bu Melike?
Hop! Benden izin istedi. Tamam. Bana dedi ben dedi kedi dedi çok seviyorum dedi. Buraya dedi kedi yaptırsam olur mu dedi. Olur dedim ben de, izin verdim yani sorumluluk bende.
Of! Şenur mahallede haftalarca bunu da anlatır. Of!
Bir pırlanta gerdanlık almış olsaydım fedakarlığın için çok duygulanırdım. Ama geri verirdim. Ama bu, ya bu o kadar özel bir şey ki bunu hayat boyu boynumdan asla çıkarmayacağım, asla.
Ay bu nasıl abartmak artık bu da ya nasıl abartmak neymiş yani bu ya? Ya şurada yani bir çiçek var. Yani bu altın neymiş ya? Bak burada bir esas hediye mi bir bak Allah aşkına bu yaşayan bir organizma bu ya.
Çiçek de çok güzel. Ya hayatımda aldığım en güzel iki yaş günü hediyesi. Bana değerli bir şey alma demiştim ama Gündüz gerçekten bu. Ya bu kolye bütün ön yargılarımı yıktı geçti yani.
Ay ben şok yani çok hazırlıksız yakalandım bu mutluluğa.
Bunu artık boynumu kesmeden kimse benden alamaz.
Efendim gençler anlaşmış, birbirini sevmiş. Ben de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle...
Kim ya münasebetsiz?
Komşudur. Veya yeni bir talip geldiyse kapıda kuyruk var Yıldız için. İsteyeni çok.
Başka kim istiyor ki beni baba?
Buyurun.
Genel müdürümüz aradı. En baştaki C E O'muz yani. Siz canlı yayında bir açıklama yapmışsınız galiba.
Şirket ismi vermedim. Ama verebilirdim.
O da ondan korkmuş. Zararlarını karşılayalım, mahkemeyle falan işi uzatmayalım dedi.
Güzel, aferin. Adam gibi adammış, C E O gibi C E O'ymuş. Meslektaşıma selamlar. Ya Şenur abla eve hırsız girip Safiye'nin beşi bir yerlerini çalmış. Nasıl olduğunu anlamadık.
Ha, tek birikimim de değil.
İşte o. Beşi bir yerde. Beş kuruşumuz da yok ha kenarda. Ay Şenur abla kafamdan aşağı kaynar sular boşandı.
Olur mu Safiye? <laughs> Ne beşi bir yerdeler vardı sende. Ha, sen genel müdür karısın. Vay vay. <laughs>
Yok kız, hiçbir şey yok. Dün komşu teselli diye altınlarını verdi de onları taktım. Ay o altınlar da ne ağırlık yaptı. <laughs> Ee, alışmamış kolda boyunda altın durmuyormuş demek ki. <laughs> Ay anam, bu Yaşar'a iyi bir maaş verseler düze çıkacağız ama hala getir götürücü maaşıyla idare ediyoruz işte.
Ha.
Ya Safiye, adam beş yüz lira zam yaptı. Yemek fişimi de arttırdı, daha ne yapsın?
E ama ay sonunu zor getiriyoruz Yaşar. Kusura bakma Şenur abla, sen yabancı değilsin.
Ha.
Ee, anne e, bir şey diyecektin, kapı çaldı o esnada.
Ha. Ne diyordum ben? Ortalık niye bulandı ya?
Anne, e, senelerin buz kesmiş.
Ha. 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 Fenalaşıyorum oğlum ben.
Revir! Revir! Revir nerede kızım? Şişt, bacım gel gel. Bu sitenin reviri nerede? Hemşire lazım biliyor musun?
Bilmiyorum, ben bu sitede oturmuyorum. Köpeğimiz kaçtı, gördünüz mü?
Anladım anladım. Şimdi yönetim bu taraftaysa bu...
Bu? Bu ne? Bu beşi bir yerde.
Çok güzel değil mi?
Nereden buldun sen bunu?
Hediye.
Hediye? Yok ya. Seni hırsız seni. Seni fitne fücur bücür. Bücür. Ver şu altınlarımı.
Vermem.
Ver.
Vermem, öldürürüm seni, asla alamazsın bunu, bırak.
Sen, ya sen kimsin yarım porsiyon?
Abla, abla hırsız değil o.
Seni...
Benim manitam.
Abla mı?
Manita mı?
Bu beşi bir yerde sizin mi? Siz bunu bana Gündüz'le hediye olarak gönderdiniz. Aile yadigarı yani. Manevi değeri çok yüksek. Çok incesiniz ya.
Alakası yok. Sen bu siteden değilsin öyle mi?
Yok.
Belli belli. Sen nasıl girdin buraya ha? Nerede oturuyorsun?
Ben öndeki yalıda oturuyorum. Alara Çıkrıkçıoğlu.
Öyle mi? Safiye Yüksel bendeniz.
Çok memnun oldum. Bir gün bizim yalıya çaya gelin lütfen.
Ah, bir honor olur.
O kim be? Aa, kül kedisi. İlayda! Kızım ne oldu sana? Ne bu hal? Ay kız gel. Gel buraya. Ay yüzünü gözünü. Ay kıyamam mı? Ne oldu sana?
On ikiye bir var. <laughs> Yetiştim. Yetiştim.
Ay. Süper, çok güzel fakat e, bal kabağının şoförlerinden biri fareye dönüştüğüne göre acaba yetişemedim mi? Bili Aa, bayağı kül kedisi hikayesine girdim şu an. Hikayenin içindeyim. <laughs> Ha olay.
Gizem Hanım, ben Paris'e gitmiştim anneme. Anneler günü için. Sonra dönüşte trafik oldu. Aşırı tıkışıktı böyle trafik. Sonra arabam bozuldu. Ondan sonra ama bütün bu engelleri aştım ve geldim. Anneler gününüz kutlu.
Canım çok teşekkür ederim. Hiç zahmet etme. Ay bebeğim benim öpmüş kadar oldun. Hiç zahmet etme. Öpme çünkü yüzün biraz şey. Onu sonra yarın falan öpersin.
Ay dert değil. Empati yapıyorum. Ama bu arada bunu size aldım. E, şimdi asıl hediye arabada kaldı. Artık bu seferlik bununla idare edin.
Ay kıyamam kız sana. Sen anneler gününü benimle kutlamak için mi kendini bu kadar rezil rüsva ettin?
Ya inanabiliyor musunuz? Ay, düğüne gelmez dediler. Ben çok üzüldüm. Yani çok üzüldüm çünkü sizsiz düğün olur mu? Hiç olmaz. Yok.
İlayda ne oldu sana?
<laughs> Yetiştim o zaman. Yes! <laughs> Girişte ayakkabımın tekini düşürmüştüm, gördün mü?
Ha evet evet.
Aa, e, getirdin mi? Giydirecek misin bana?
Yok be topuğu kırılmıştı almadım ben onu.
O zaman sen acaba benim prensim değil misin?
İlayda zaten bu konuyu bir konuşmamız lazım.